Bugün sizlerle Hollanda'da iç mimari üzerine hizmet veren bir firmaya konuk oluyoruz. Noir Home. Firma yetkilileri bize çalışma sistemleri ve yürüttükleri projelerle alakalı bilgiler veriyor. Merhaba, bizlere firmanızdan bahseder misiniz?
Tabii ki Noir Home dekorasyon mağazasıyız. Mağazamızda her çeşit ürün bulunmakta. Mutfak eşyasından tutun salon eşyasına kadar küçük ve büyük her çeşit ürünlerimiz mevcut. Aynı zamanda biz ev dekorasyon bize danışmanlık ile başvurabilirsiniz. Size o konuda da çok güzel yardımcı olabiliriz. Kasko ev salon olabilir ya da holünüzün tavsiye ihtiyacınız olabilir. O tür sorular için de bize danışabilirsiniz. Ekibim ben ve iki arkadaşla beraber çalışıyoruz. Şu anda yeni açıldık. Yani yeni açılalı bir sene kadar oldu. Ona rağmen rağbet çok büyüdü ve tek bir mağaza daha açmayı düşünüyoruz. Şu anda çok güzel gidiyor işlerimiz. O konuda çok da mutluyuz. Bize ulaşabileceğiniz yerler Noir Home web site'ımız var, Instagram'ımız var, Facebook'umuz var. Telefonla da ulaşabilirsiniz.
Son olarak sizleri izleyen ekran başındaki seyircilerimize ne söylemek istersiniz?
Web site'ımızı ziyaret edin, Instagram'ımıza ve Facebook'umuza üye olun. Bizi izleyin. Biz size ev dekorasyonu ile ilgili çok güzel tavsiyeler de verebiliriz. Onunla ilgili paketlerimiz de var. Web site'ımızdan onları da bulabilirsiniz. Bizi izleyin.